Evet arkadaşlar, sizin için gittim markete. Bütün ne var ne yok oyuncak çıkan böyle sürpriz her şeyi topladım. Ben de merak ediyorum bunların içinde ne var, tek tek bakacağım ee, ve hızlı bir bakış olacak. Bakın sizden önce ben açtım arkadaşlar. Bakın neler neler değişik şeyler çıkıyor. Yani böyle lastik gibi güzel şeyler yapmışlar. Yani bu oyuncak teknolojisi gerçekten gelişmiş. Ee, görüyorsunuz böyle yumuşak, böyle çok güzel bir at örneği var. Böyle bir süper kahraman yine. Bu da çok güzel böyle yumuşak. Bak, bak şuna bakın arkadaşlar. Bu ne lan? Böyle atıyorsun. Lak diye gidiyor. Bu ikincisi. Bakın böyle çiçek işte ne bileyim bir kızsanız. Böyle güzel bir saksı yapmışlar. Uğur böceği var içinde, bak detaylar. Güzel. Bunu da yerine koyuyoruz arkadaşlar. Burada da bir saksı bilgisi. Bunu da işte odanızda masanıza koyarsınız. Burada bir mini bronze crate. Bu da nedir? Evet. Bu da çiçekler için bir ilaç. Bunu döküyorsunuz dibine. Bunun içinde ne varmış sizin için bakayım arkadaşlar. İçinde evet sıvı var sanki. Bunu sonra açacağım. Bakın bu nasıl bir şey? Bebek. Açıyorum. Bakın puseti gayet güzel gidiyor. Bebeğe bakalım. Cırt cırtlı bir tulumu var. Ve burada görüyorsunuz bebeğimizin gayet... Evet, şimdi bu aldığımız oyuncaklara kısaca bak. Bakın bileklikler çıkıyor. Lastikli. Kolunuza takarsınız küçük bebekler için. Aynı zamanda böyle evcilik oynarken kullanacağınız çatal, kaşık, bakın tava, şey, e, spatula, tencere, böyle su dökmek için bir kase. İşte ne bileyim bakın neler çıkmış. Şu nedir? Yani içi açılan, içine bir şey koyuyorsun, saklama, çıt kapatıyorsun. Böyle bir oyuncak. E, burada kartlar var yapboz şeklinde. Bunları da yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın böyle yapbozlar çıkmış. Feeling Extra. LOL'un içinden çıkan bunlar. Burada oyun hamurları çıkıyor. Play-Doh. Bu oyun hamurlarından bir tanesini açtım. Bu iki tanesini, iki tane maviyi birleştirdim. Bakın burada bir çocuk var. Görüyorsunuz. Bunu alıyorsunuz. Güzelce hamuru böyle yoğurduktan sonra böyle koyuyorsunuz. Tınk, bastırdınız. Arkadaşlar rahat olun. Dışındakileri alın. Şöyle atın. Kenara koyun. Bakın şimdi ne olacak size göstereceğim. Oo, Comanchero, Comanchero diyerek çıkartacaksınız bunu arkadaşlar. Hop. Buradan çıkacak mı? Evet. Fena değil. Fena değil arkadaşlar. Biraz da antrenmanla daha iyi bir çıkartış yapabiliriz. Görüyorsunuz böyle.